Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Örümcek Bebek. Bugün tehlikeli yarış yapacağız. Ama Bebek'te ben sunucuyum ve süper kahramanlarda yarışmacılar. Gördüğünüz gibi Shadow, yani Sonic'in düşmanı. Aslında süper kahraman değil ama düşmanı Mercedes S serisi kullanıyor. Ama bu özel yapım bir Mercedes S serisi. Çünkü gördüğünüz gibi uzun, renkleri değişik falan böyle çok güzel, çok pahalı. Ünlü iş adamları kullanıyor bunu.
Örümcek Bebek, sen şimdi buna dedin ki iş adamları kullanıyor dedin ama gördüğün gibi bunu bildiğin çizgi film kahramanı kullanıyor şu anda. Bu iş adamı değil ki, yalan söylüyorsun.
Ya öyle ama biz de işte hani Mercedes ailesi ya. O yüzden her türden araba getirelim dedik.
Bak ben sana dedim, bu çizgi film kahramanı gibi, evet gördüğün gibi şu anda arabayı süremiyor, çıkamıyor bile. Dur itelim arkasından gidelim, peşinden itelim. Hadi be, yapabilirsin be, başarabilirsin. Hadi hadi seninle dalga geçeyim yoksa. Aa, seni kime benzeteyim biliyor musun? Aynı benim bir tane papağanım vardı. Papağana benzetmemi istemiyorsan yarışmalısın. Güçlü olmalısın, başarmalısın. Yanlış tehdit ettim ama örümcek bebek.
Evet, çok güzel tehdit ettin. Bu Mercedes'i verdik altına, kesinlikle kazanması lazım bence. Şimdi geldiği yol buzlu yol. Bu buzlu yolda arabayı en iyi kontrol eden kazanacak. Eğer kontrol edemezseniz de arabanın kontrolü kaybolursa eyvah yandınız. Cidden başınız çok büyük derde girmiş demektir. Çünkü araba yoldan sapar ve mefta oluyorsunuz.
Evet, benden daha büyük tehdit etti o. Şimdi gördüğünüz gibi yarışı güzel bir şekilde bitiremedi. Çünkü ön tampon, arka tampon her tarafından hasar almış bir şekilde yarışı bitirecek gibi. Heyecanlı mıyız? Heyecanlı değilim açıkçası. Çünkü hızlı sürmedi. Ben hız isteyeyim. Ben kontrolden çıkmak isteyeyim. Ben uçmak isteyeyim dedim. Benim sözüme çok itimat ediyor, görüyor musun? Nasıl ama hem tokat yiyor, hem yarışıyor, hem de kıyısından dönüyor uçurumun.
Ya şansı gördünüz mü? Nasıl döndü ama kıyısından?
Tabii ki çok başarılı bir hareketti bu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlarımız güzel bir yarış çıkardı. Arabadan hiçbir hasar kalmadı. Bak ben sana demiştim papağana benziyor diye. Çok da benzettim. Çok güzel.
Siyahda Flash var. Flash da Mercedes E400 kullanıyor.
Yapma ya. Valla buna nasıl vermişler BMW, Mercedes 400. Benim en sevdiğim arabadır o. Onu nasıl kıyıp da vermişler?
Ya biliyor musun? Aslında Flash Mercedes'ten daha hızlı. Kendisi daha hızlı koşuyor. Ama bildiğin gibi tehlikeli yarışlarda süper kahramanların özel gücünü kullanması yasak.
Ben şimdi buna bir tane tekerleme okumamı ister misin?
Değil.
Okuyorum o zaman. Arabası Mercedes'tir. Sürücüsü derecelidir. Yolcusu paralıdır. Koltuğu havalıdır.
Yolcusu niye paralı?
Ya bu araba binmek için para lazım. Para para. Böyle bedava vermiyorlar bunu. Parayı veriyorsun, ondan sonra sana araba veriyorlar. O yüzden de nedir? Sen de bir yolcusun sonuçta içinde. Değil mi? Şoför de olsan bir yolcusun.
Ay ay ay.
Hani kaza yaptığın anda kaza değil, kaza değil, kaza değil. Ay 2 dakikada var ya ağzını şom ya. Hemencecik kaza yapıyordu ama iyi kıyışından döndün. Aferin. Araba havalı dedik bak ha. Şuna bak, şuna şuna. Tak gözlüğünü. Uçuyor arabaya. Baş gaza be. Baş gaza. İşte bu be. İşte bu. Başarabilirsin sen, yapabilirsin. Sen gökyüzünün evet kanatsız meleğisin. Sen benim en favori arabamsın. Vay. Vallahi benim bile nefesimi tutturdu dünya. Helal be sana. Helal sana. Helal. Yediğin ekmek de helal olsun sana.
Arkadaşlar o geçişi gördünüz mü? Rüzgar gülünün kanadının böyle milim sıyırdı geçti. O kadar iyi bir geçişti. Aha, sırada Kaptan Amerika var. Kaptan Amerika Mercedes SLR kullanıyor. SLR.
Vay! Kaptan Amerika. Amerika'ya gidiyoruz o zaman. Amerika'ya gitmek için ne lazım?
Para lazım.
Para lazım. O zaman ne diyoruz? Haydi göster kendini diyoruz. Sana da bir tekerleme uyduruyorum. Arabamın üstünde cam. Ama senin arabanın üstüne niye cam koymadın ya?
Çünkü onun arabasının üstü açılıyor.
Tamam, o zaman yine uydurdum. Arabamın üstü camdır. Oturdum mu anlarsın o an. Yaslan arkana uçuyoruz. Kanatlarımı açtım yarışıyoruz. İşte Kaptan Amerika geliyor. Açın yolları, uçun uçun uçun.
Şu şeyi tam bir taksi olmuş ha. Değil mi bebelek? <laughs> Bu arabayla taksi yapsak para kazanır mıyız?
Kesinlikle kazanırız. Ama bence bu araba yarış arabası olarak kalsın. Biz taksiye bunu bindirmeyelim. Zaten taksi fiyatları ucuz. O yüzden binen kişi de bize 3 katına para vermez ki. Bu milyon dolarlık araba. Yolcu bindirilir mi buna? Buna kimler biner biliyor musun? Senle ben.
Evet olabilir. O zaman yarış bitince biz bu Mercedes'le gidelim de gezelim birazcık.
Gezelim gezelim. Evet arkadaşlar, sizin favori aracınız ve favori yarışmacınız kimlerdir? Yorumlara yazarsanız ve istediğiniz yarışmacıları hangi araçla isterseniz yoruma yazın. Bir sonraki videoda üstte solda isminiz ve yorumunuz geçsin istiyorsanız o zaman haydi bakalım eller egzersiz yapsın.
Mercedes'in kapısı açıldı. Kapı, şuna bak, motoruna baksana bebelek. Çok büyük motoru yok mu ama? Arabanın yarısı motordan oluşuyor yani.
Ya arabanın motoruna bak, bir de havalanmasına bak. Gördün mü? İşte start finish'e de getirebildi Kaptan Amerika. Arabanın sadece kaptanı kaldı. Amerika'sı uçtu gitti Amerika'ya. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir yarış gösterdi. Kaptan Amerika'yı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Arabası şu anda evet ne yapacak? Tamir olacak. Modifiyesini yapsın, düzelsin bakalım. Bir sonraki yarışmacımız kim?
Söyleyeyim mi?
Şöyle.
Hazır mısın? Deadpool.
Aa, Deadpool. İnanmıyorum. Mercedes AMG paketi. Ondan sonra beyaz. Allah'ım ben buna çok güzel bir tekerleme yazayım.
O zaman yazda bekliyorum seni. Şu Mercedes'e bakar mısınız? C63 arkadaşlar. V8 motoru var ve o kadar güzel bir sesi var ki size dinletemem yani. Üf, Türkiye'de yok arkadaşlar bildiğiniz gibi bu arabadan. Ve özel paket bu. C63 normal Mercedes değil yani bu. Evet, has Mercedes.
Evet, şimdi bak ben ona bir tekerleme uydurdum. Dinler misin?
Dinleyeyim.
Tamam, o zaman söylüyorum. Mercedes'imin rengi beyazdır. Yolda kalma ayazdır. Naz etme gel gaz olursun. Sonra cart curt osurursun.
<laughs> Çok komik olmuş.
Nasıl olmuş? Ya işte ben böyle arabalara çok aşk doluyum. Hepsine tekerleme yazabiliyorum. İstersen bir roman da yazayım ama onun daha zamanı var.
Evet var. O zaman sen de şey yaz. Araba sevdası diye bir tane roman yaz.
Aa, çok güzel fikir. Tamam, araba sevdamı anlatan bir roman değil de yarış yapacağım ben. Yarış düzenleyeceğim.
Tamam düzenle. Deadpool'da yarışı bitmek üzere. Az kaldı.
Deadpool, bana bak, bu arabanın bir farını bile çizersen senin var ya o gözlerini yamultuyum he. Dikkat et, bu araba benim en çok sevdiğim araba.
Deadpool'un gözünü yamultsan da bir şey olmaz ki. Tekrar yeniden düzelir. Deadpool'a canavar canavar.
Deadpool, ben sana ne dedim az önce? He? Senin o var ya.
Aa,
Ben senin o çakma bıyıklarını yolmaz mıyım acaba? He? Ne yaptın arabayı suyun içine attın. Nankör Deadpool. Yarışamadın güzel. Sen kim, arabayı bilmek kim?